Ben bunu yapınca koluma falan kramp giriyor. Niye?
Yanında duracak.
Ha şöyle mi?
Dün.
Bir daha dur sırtını.
Şova bakın dün. Kahramanmaraş'ta yıldırım isabet eden 41 keçi telef oldu.
Bayağı yıldırım çarptı.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Çekemiyorum.
Boku yedik.
Evet, herkese merhabalar. 20 günün sonunda her gün 20 barfiks çektim. Bugün de son barfiksimi çektim. Daha doğrusu çekemedim. İnanılmaz zorlandım. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama 20 tane çektim. Bir değişim oldu mu olmadı mı ben de bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz ilk video ile şimdiki videonun arasındaki farkları. Bence hiçbir fark yok ama. Yani.
Bir de donu kapattı hani.
Hele şu göbekteki pamuk.
Pamuk. <laughs>
<laughs> Donumu kapatı mı?
Yok ede. Markası belli olsun.
Kapatamam.
Niye kapatayım?
Kapanmıyor zaten. İlkinde nasıl çektiydik hatırlamıyorum ki. Şöyle durduk herhalde. Ah! <laughs> Kolum ağrıdı lan. Yandan bu şekilde. Bir değişme var mı?
T şekli olmuştur.
He?
T olmuş kemikler birleşince. Dur onu izlerken sen de gör.
Ah, kramp girdi. Fit mi?
Hı.
Yani bir değişim yok gibi. Bilmiyorum. Kilo da 1 kilo falan aldım. 20 günde falan. Tekrar 67 falan oldum şu anda. Bir 70'e çıkarsam güzel olacak. Kalistenik çalışmaya devam. Şınav, barfix. Kendi yaptığım bir programı devam ettiriyorum. Bunu yaz boyunca, yaza kadar yapmayı düşünüyorum zaten. Ondan sonra belki fitness'tı falan filan da sizlerle paylaşırım zaten olan şeyleri. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra basket videoları gelecek. Kardeşimle 1v1 atacağım. Yenilmek istiyor illa. İlla rezil olmak istiyor. O yüzden 1v1 videosu gelir bundan sonra yüksek ihtimalle. Farklı bir şey yapmazsam. Tekrardan teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize dikkat edin. Sporla kalın.